My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu çektiğim şu anda video, yani bunun uygulaması arkadaşlar bayağı bir sinir bozucu. Arkadaşlar kaç defa yani arkadaşlar şu anda bu on dokuzuncu rütbede, yani az önce arkadaşlar kaç defa video çekmeyi dedim, kendiliğinden kapandı arkadaşlar. Gerçekten video geciktirdim yani, hepsi bu uygulama yüzünden. Arkadaşlar sekiz dokuz dakikadır video çekiyorum ve sonradan yine kapanıyor arkadaşlar. Gerçekten sinir bozucu. Neyse büyük kutu açacağım şimdi arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu tür videoların daha gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi açacağım. Evet üç yazdı arkadaşlar ya. Neyse. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tüm karakterlerimin neredeyse yeni yarısını arkadaşlar toplamda üç, altı, dokuz, bir dakika, üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on beş tane karakterim arkadaşlar şu ana kadar. Yok, on altı tane karakterim arkadaşlar şu ana kadar. Doğru mu saydım ya? Bir dakika tekrardan sayayım. üç, altı, dokuz, on iki. Evet arkadaşlar on beş tane var. Arkadaşlar bunların üçünü de falan hepsini arkadaşlar şey yapacağım. Bu arada arkadaşlar Colette'm yedinci seviyeye getireceğim. Sonradan e, Bibim de var. Sonradan sekiz biti arkadaşlar yedinci seviye yapmaya çalışacağım arkadaşlar. İlk başta şu görevleri bitirelim. yedinci seviye şey var arkadaşlar. Bende Edgar var. Şunu yapalım. Arkadaşlar bu arada gördüğünüz gibi ikili mücadele geldi. Bu arada arkadaşlar ee, her videomda söylediğim gibi arkadaşlar buradan bana istek yollayabilirsiniz yani. Neyse başlayalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar çok fazla arkadaşlar dedim yani, kusura bakmayın. Yani alışkan olmuşum yani. Bu arada şimdi e, birazcık sessiz olacağım arkadaşlar. Çünkü mikrofonu e, neydi biraz zor oynarım yani ondan. Neyse şimdi arkadaşlar konuşmadan oynuyorum. İsterseniz arkadaşlar videoyu hızlandırabilirsiniz yani. Neyse ben şu anda oynayayım arkadaşlar. Yani sesim gelmeyecek. <coughs> Püh, öldük arkadaşlar. Neyse izleyelim biraz ve o da öldü. Kaybettik mi? Ne? Lan sekiz bit ne ara öldü? sekiz bit kaçmıştı arkadaşlar. Tövbe estağfurullah. sekiz bit yani neyse.
O oyunda kasıyor arkadaşlar. Hap yuttuk bence. Bir de El Primo var. Neyse. Hayır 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 hayır. Ya. Arkadaşlar bence Edgar'ın üç yüz satılması gerçekten berbat bir durum yani. Yani güzel, hem güzel hem de kötü arkadaşlar. Çünkü herkes almış yani. Her oyunda karşınıza çıkıyor arkadaşlar. Yani çıkmazsa zaten şaşarsınız. Öyle diyeyim yani arkadaşlar. Keşke çıkmasa diyorsunuz değil mi arkadaşlar? Böyle ücretsiz yani. Bu arada arkadaşlar bazı videomda diyorum yani işte ee, bazı sizin hesabınızı çalıyor arkadaşlar işte. Yani hesabınızı çalabilir arkadaşlar, öyle diyeyim. Arkadaşlar nasıl oluyor şimdi sizlere anlatayım. İlk başta bir sizin karşınıza düş, düştüğünü düşün. Arkadaşlar yani karşınıza geldiğini düşünün şimdi. Oyun arkadaşınız yani. Sonra arkadaşlar sizlere diyor ki işte sana taş vereyim mi diyor. Sonradan hesabınızı istiyor arkadaşlar ve hesabınızı siz de verince e, hesabı alıyor adam ve size geri vermiyor arkadaşlar. Öyle diyeyim yani. Ondan arkadaşlar o tür kancırı, kandırıcılar dikkatli olun diyeceğim de öleceğim şimdi. Arkadaşlar yani dediğim gibi dikkatli olun. Her an hesabınızı çalanlar olabilir veya arkadaşlar sevgili olanlar da onlar da arkadaşlar gene de hesabınızı alıyor. Mahvettim lan. Herkes öldü ve boss öfkelendi. Daha ne olabilirdi ki? Daha kötüsü yani. Heh, El Primo geldi en azından. Gel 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 gel. Mahvettim onu arkadaşlar. Allah öleceğim ya. Var ya. Lan öleceksin öleceksin. Kaç. Vallahi El Primo olacak arkadaşlar. Kaç lan kaç. Geber. Beni de öldürecek şimdi. He tamamdır. Böyle böyle halledeceğiz arkadaşlar. Mahvedecek. Tamam arkadaşlar şimdi sesim gelmeyecek çünkü mikrofon kısmını kapatıyorum arkadaşlar. Yani yoksa daha iyi oynayamam. Bu arada arkadaşlar size bir şey anlatmam gerekiyor. Arkadaşlar kaç defa oyun hatası oldu yani. E, Brawl Stars'ta şöyle diyeyim arkadaşlar. Yani tuş takılıyor arkadaşlar sürekli. Tuşun takılması size de oluyorsa arkadaşlar yorumlara, yani çok sinir bozucu bir şey gerçekten. Böyle oyundasınız bakın arkadaşlar. Karakteriniz böyle tuş takıldı ve bir tane meteor geldi diyelim ki böyle. Ne diyorum ben ya? Ben öldür şunu. Ya oyun kasıyor. Hayır. Hayır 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 ya. Arkadaşlar tuş takılıyor diyecektim ki kend...
Yine arkadaşlar tuş takıldı ve şu an hiçbir şey elleyemiyorum arkadaşlar. Şu an dokunuyorum yani. Arkadaşlar şu an diyorum ki yani video gidebilirdi arkadaşlar. Yani öf tuş. Allah, video bir an arkadaşlar gitti diye fark ettim. Bakayım, o tam gitmemiş arkadaşlar. Video gidince çok sinirim bozuluyor arkadaşlar. Yani size de oluyorsa yani böyle YouTube videonuzda. Tamam. Arkadaşlar mesela yani tam da oyundasınız ve sanki birisi telefonunuzu uzaktan kullanıyor diye yani başka yerlere götürüyormuşçasına bir his geliyor arkadaşlar sizlere. Ama arkadaşlar öyle bir şey de olabilir yani gerçekten. Neyse oynuyorum arkadaşlar. Mikrofonu kapatıyorum şu an. Sesim gelmeyecek arkadaşlar. Yani arkadaşlar şu anda ee, kalite bozuksa arkadaşlar benim sorunum değil yani bu uygulamanın sorunu. Bakalım. O mahvettik lan robotu. Kaç kaç kaç, öldürecek şimdi. Vallahi tek canı kaldı yani şunun. Gel gel. Tam mahvetti beni. Arkadaşlar bu arada Roblox videoda da çekebilirim. Arkadaşlar hangi Roblox'tan oyun oynayacağım arkadaşlar yorumlara yazın. Ona göre oynayayım. Mesela herkes yazabilir yani. Mesela oya göre yani. Ben her yorumu okuyacağım. Ama kesin yani yine yedi sekiz tane yorum gelir herhalde. Veya dört üç tane yani onu öyle zannediyorum. Öyle artık ya öf. Tam da var ya koruma kalkanı gittiği zaman şu oldu ya. Kaç sen kaç. Öleceksin öleceksin. Allah son beş saniye. Robot şifa yiyecek arkadaşlar. Ustayı geçmek çok zor ya. Yani geçtim de arkadaşlar önceden. Hem de kaç defa. Aslında arkadaşlar yani ben çılgın ikiye kadar geldim de yani çok zor hani arkadaşlar. Zorlanıyorum yani. Ben bir gidin. Ana ne ya. Arkadaşlar şu an seyrediyorum yani bayağı bir değişik hareket ediyor. Kaçtan kaç. Kaç öleceğiz. Bir saniye. Ha tamam.
Ya öf. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yani çok zor. İmkansız demeyeyim de yani şimdi arkadaşlar yani zor, bayağı bir zor yani. Bakayım. Nereden oynasak ki? Neyse birazcık da arkadaşlar Edgar'la şey oynayalım. Post oynayalım arkadaşlar. Yani şey oynayalım. Tek tek oynayalım aynen. Bu arada arkadaşlar ee, neydi game ee, neydi lan? Ee, adını unuttum arkadaşlar ya. Hatırladım. Discord arkadaşlar. Biz yeni Discord kurduk promosyonel arkadaşlar. Yani bu beş video bayağı bir iyi yani. Ya oyun dondu ya. İşte beş eksi yedim ya. Neyse arkadaşlar Discord açıklama linkini arkadaşlar katılma e, linkini koyacağım yani. Oradan Discord grubumuza katılabilirsiniz. Neyse arkadaşlar bu arada oradan yani sadece yazışırız işte, bir şeyler yaparız arkadaşlar. Arada sırada üçümüz falan oynarız işte veya dost maçı yaparız yani. Ondan grup kurduk arkadaşlar ikimiz. He. Umarım bu sefer tuş takılmaz ya. Vallahi arkadaşlar kafayı yiyeceğim. Sabahtan beri tuş takılması oldu. Altı defa yani. Ya, yine doldu ha. Yeah. Yine oyun dondu ya. Ben böyle oyun var ya şimdi. Arkadaşlar çok internet istiyor ya. Bak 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 oyun dondu şu anda. Telefona dokunamıyorum. Arkadaşlar neyse bir videonun daha sonuna gelelim arkadaşlar. Oyun şu anda kafayı yedi. Ee, umarım video beğenmişsinizdir arkadaşlar. Daha da bu tür videonun daha gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Evet yani şu oldu artık çıktı arkadaşlar. Ee, Roblox'ta hangi oyun yani? Arkadaşlar şu an sesim gelmediyse yani ben aldım vallahi. Eğer arkadaşlar video ne oluyor ya? Sesim gelmeyecek yani. Bakalım. He tamam. Allah. Ya öf. Ya hayır ya. Ya yapma ama ya. Hayır hayır. Ya arkadaşlar oyun dondu ya. Al işte oyun bug'a girdi. Hayır yapma. Yapma gelme. Ha tamam korkuyor arkadaşlar. Ya ne olursun düzel. Ne olursun düzel.
Ya üf, düzel. Güzel. Heh, tamam arkadaşlar, düzeldi. Oh be. Kurtulduk kurtulduk. Şu anda arkadaşlar neden ya? Arkadaşlar görüyorsunuz işte oyun çıldırıyor. Ben artık oynamayacağım arkadaşlar. Vallahi videonun sonuna geleyim artık. Çıldıracağım arkadaşlar. Daha fazla uğraşamayacağım. Yani oyun donuyor. Oyun hatası yani. Videonun başlarında arkadaşlar artık oyun hatası koyuyorum. Neyse, umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Aşağıdan kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorumunuza kalp bırakıyorum arkadaşlar. Yani, e, Roblox'ta hangi oyunumu oyunu oynayacağım, oynayacağımı söyleyin arkadaşlar. Ben de ona göre oyunu oynayayım. Göstereyim arkadaşlar. Siz de yani biliyorsunuz. Ee, görüşürüz arkadaşlar.